Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bir tane AVM'deyiz ve okul başladığı için böyle artık kıyafet falan ihtiyacım vardı. Onları almaya geldik. Ajanda alacağız, böyle alt alacağız, üst bir şeyler alacağım okulda formanın üstüne giymek için. Çok fazla ihtiyacım var. O yüzden bugün bir AVM'ye geldik. Burada alışveriş yapacağız. Daha girmedik AVM'ye. Alışverişe başlayacağız. Umarım güzel şeyler bulurum. Yoruldum. Bir de 45 dereceymiş hava. Sweatshirt giydim yani, bilmiyorum. Çok sıcak, terledim. Almak istediğim şeyleri okulda böyle elime yazdım. Çünkü hep unutuyorum almak istediğim şeyleri. Ajanda, bol alt, dar crop, mor şampuan, saç fırçası, konuşamıyorum. Termos, bir de saç uzatma şampuanı istiyorum. İlk bu şampuan için Watsons'a bakacağım. Burada yoksa gratis'e girerim. İlk saç uzatma bir şeylere bakacağım arkadaşlar. Çünkü saçımı dehşet derecede uzatmak istiyorum. Bir tane arkadaşım var. Saçları böyle buraya kadar geliyor. Onun gibi olmak istiyorum. Evet, geldik. İndirimli ürünler var. Burada şunlar çok güzel. Evet. Saç bir şeye bakıyorum ama ne olduğunun adını ben de bilmiyorum baktığım şeyin. Arkadaşlar aradığım şeyi buldum. Aradığım şey bu. Bu saça böyle masaj yapan ve saçın uzamasını hızlandıran bir şey. Bunu alacağım. Daha sonrasında burada saç uzatma bir şeyleri arıyorum ama var mı hiçbir fikrim yok. Burada her şey dehşet pahalı olmuş. Bu ne? Şampuan değil de bunu alacağım. Bunu TikTok'ta çok gördüm. Sürekli önüme çıktı, böyle saç dibine sıkıyorsun. Sonra saçını böyle uzatıyor. Bunu alacağım. Bunlar ne bilmiyorum. Arkadaşlar demin gösterdiğim şeyin mini setini buldum. Böyle üçlü, hem spreyi var hem şampuanı var hem de bir şeyi var. Ha, kremi varmış. Bunu alacağım şimdi. Küçük boyunu deneyeceğim. Çünkü nasıl olduğunu bilmiyorum. Hani boşu boşuna büyüğünü almayayım. Küçüğünü deneyeceğim. Şimdi Watsons'tan alacaklarımı aldım. 580 liralık falan bir alışveriş yaptım. Eve gidince hepsini göstereceğim. Çok güzel şeyler aldım. Şimdi Superstep'e gideceğiz. Superstep'te böyle champagne falan bir üst istiyorum yine okul için. Okulda bizim forma zorunluluğu var ama böyle biz gizlice şey yapıyoruz. Mesela okul forması tişörtü giyip üstüne başka bir markası bir şort giyiyoruz. Aslında yasak ama yapıyoruz ya, yapacak bir şey yok. Şimdi onun için bir sweat bir şeye bakmaya gidiyorum Superstep'e. Arkadaşlar Superstep'e baktık, hiçbir şey yoktu ciddi anlamda. Şimdi Boyner'e bakacağız, bakalım orada bir şeyler var mı. Aynı zamanda biraz parfüm de istiyorum. Çünkü bütün parfümlerim bitti. Ciddili bütün parfümlerim bitti. Parfüm hastası olduğum için. Şimdi Boyner'den bir parfüm bakacağım. İndirimde olan bir parfüm varsa alırım. <laughs> Arkadaşlar Boyner'de de hiçbir şey yok. Ben şimdi burada başka bir parfümcü var. Parfüm Point adında. Oraya gidiyorum. Oradan ya blush bakacağım ya da... Ne bakıyordum ben başka ya? Ya blush bakacağım ya da Good Girl bakacağım. Ay zaten Good Girl bakıyorum. Bir dakika, ben ne bakıyordum? Ya da Miss Dior. Şimdi gidiyoruz parfümcüye. Bakalım bulabilecek miyiz? Dua okuyun, inşallah buluruz. Siz benim parfümüm için niye dua okuyorsunuz değil mi? Makyajım da akmış, Allah kahretsin. Gözüm yaşlandı. Bu arada okul çıkışı geldim ben direkt buraya. O yüzden biraz yorgunum yani.
Arkadaşlar şu an 2600 diye kasaya gittiğim parfümle kaç verdim? Kart patladı mı?
Gel.
Kartta limiti var mı?
Aa, hayır. Anneannemin kartı.
Anneanne özür dilerim. Biz sana o parayı yollayacağız mailden. Arkadaşlar 2600 diye kasaya gittim. 3600 lira çıktı. Ben de diyorum Allah Allah bu parfüm niye bu kadar ucuz ucuz deyip duruyorum. Meğerse 2650 milimi içinmiş. Kadın da bana okuttuktan sonra diyor ki küçüğünü vereyim mi? Lan aldın zaten parayı, küçüğünü <laughs> ne yapayım? Bir de başta soruyorum küçüğü var mı diye. Çünkü hani ilk defa alıyorum bu parfümü, anladınız mı? Ben hep küçükle başlarım parfümlerde. Kadına diyorum ki küçüğü var mı diyorum. Bu 80 milim diyor. Sonra da diyor ki küçüğünü mü verseydim? Biraz sinir oldum. Neyse bana bambu tarak hediye ettiler 20 liraya. 3600 liraya 20 liralık tarak hediye ettiler. İçim çok kötü. Bir de kadını övüyorum. Burası ne kadar ucuzmuş. Öbür yerlerde daha pahalı bilmem ne diye. <laughs> Meğer aynı paraymış. Ay vallahi daraltı geldi. Çabuk H&M'e gideyim, bir 20 liraya crop alayım da kendime geleyim. Arkadaşlar şimdi size 20 liralık tarak açılımı yapıyorum. Nasıl açılıyor bu? Evet. 3600 lirayı güzel bir şekilde şey yaptıktan sonra bu ne? <laughs> Allah kahretsin, bu ne?
Bambu.
What is that? Neyse bu teselli tarağı bence. <laughs> Güzelce şey yaptıktan sonra. Parfümü de şimdi açmayayım değil mi? Şimdi açasım geldi çok ya. Neyse şimdi açmayacağım. Evde bunu açıp güzelce sıkarız. Şimdi H&M'e gideceğiz. Evet arkadaşlar şimdi H&M'e giriyoruz. Buradan crop bakacağım, bir de alt bakacağım, bir de böyle düz renk sweatshirt bakacağım. 3 tane ben gireriz buna. Ne kadar bol kalıpları.
Modelleri öyle.
Bir düz siyah ceket falan yok mu böyle okula giymek için ya? Mont parça. H&M çok bozdu ya. Nerede o eski H&M? Psikolojim bozuldu.
Onun modeli öyle herhalde.
Bu X small mu? XXX small yok mu? 5X small falan yok mu? Okula giderken giymelik bir şey buldum. Hem hiç göstermiyor hem de çok rahat tiril tiril. <laughs> Bunu nerede giyebilirsin ki? Tövbe yarabbim. Bu nasıl?
Çok güzel.
Bu da büyük. Buna da iki tane Ecrin Su Çoban giyer değil mi?
Kaç beden o?
32. Ama H&M ne oldu size? Bunlar bana nasıl olsun? Şu an bir tek şu hırkayı beğendim. Bu hırka güzelmiş. Bunun da large'ını istiyorum. Bu da küçük biraz.
Small. Bunun da şansıma large yoktur anasını satayım. Small. It's six small. Six small. Bunun bedeni dar mı acaba böyle? Bu çok eskimiş duruyor. Sanki böyle 15 kere giymişim falan gibi. Ay şu çok güzel. Şunu çok beğendim. Nasıl?
Güzel.
Small da var bunun. Elim sıkıştı. Nasıl? Güzel mi?
Hı hı.
Eder mi 400 lira? Eder bence. Şekilli şukurlu sonuç olarak. Değil mi?
Hı hı.
Bunu alacağım ben. Çok beğendim. Bunu alacağım. Hayatımda gördüğüm en güzel sweatshirt budur. Çok güzel. Baksana tam benlik.
Evet.
Bu parıltılı sezona bayılıyorum ve large bu.
Büyük değil mi?
Aa, bunlar bol gibi. Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel ya. Ay, küçüğünü alacağım, çok büyük bu. Ay, elim ayağım tutmuyor zaten.
Tişörtü ver bana.
Medium. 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 Ha, medium var bir tek.
Bitti.
Olsun. Nasıl?
Güzel.
İyi duruyor mu?
Hı hı.
Hayatımda gördüğüm en güzel sweatshirt, yemin ederim. H&M'den alacağım şu an. Baksana. Çok cool. Tam böyle bir şey istiyorum. Arkadaşlar ben şimdi kabine gidiyorum. Bunları deneyeceğim. Ya çok küçücük bir kolej ceket var. Küçücük ama. Bu ne lan? <laughs> Okulda giymedim. Okul kombinimi yapıyoruz. Alta bunu seçtim. Üste bunu seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane pantolon beğendim, bir tane tişört beğendim, bir tane de sweatshirt beğendim. Üçünü de alacağız. Arkadaşlar bulduğum tırnaklara bakın. Şimdi bunları da alacağım. Çok tatlı çünkü. Böyle bir sweatshirt alıyoruz. Bu tişörtü alacağız. Bir de bu pantolon var. Bir de tırnak var. Çok beğendim bu arada ben bunları. Arkadaşlar şimdi H&M'den 3 tane şey aldım. Bir tane kot pantolon aldım, bir tane tişört aldım, bir tane de sweatshirt aldım. Şimdi D&R'a gidiyorum mecburi. Çünkü D&R'dan şey alacağım, bu ajanda. Ajanda alacağım çünkü okulda artık ders çalışmaya başladığım için 15 yıldan sonra ajandaya neye çalıştığımı yazmam gerekiyormuş. Okuldaki hocalarım imza atacakmış. Öyle yani. Ay burada da fıskiyeler var. Birden açılıyorlar, Allah'ım bismillah. Kart patladıktan sonra benim haller. Oh. Kim geliyor onlar? Kalbim sıkıştı, kalbim sıkıştı. Şu an bir saatte ne kadar harcadık? 3600 parfüm, 2400
H&M.
6 etti, 500 nasılsınız? 6 500, bir de 500 de şeyde harcasam D&R'da 7000 lira. Abu. D&R bu tarafta. D&R'a gidiyorum.
Bir sürü var ama gelen yalan ajanda lazım. Bir de bana kalem lazım. Anne ben kalemi kaybettim aldığımız geçen. Ajanda yok. İhtiyacımız oldu, bir tane yok ya. Ne yapıyor bu insanlar? Çizgi defter mi yazıyorlar? Çok sinirliyim şu an. En kötü bunu alacağım. Yapacak bir şeyim yok. Ya da bunu alacağım. Değil mi? Ajanda lazım. Ajanda. Şuna kendim ajanda yapacağım belki de yani.
Yok canım.
Ha? Anne ne yapabilirim başka? Ajanda var dedikleri yeri gösteriyorum. Çıkan ajanda bu. Bu. Bir de küçücük küçücük ben buralara ne yazacağım?
Şöyle bak. Pazartesi, salı, çarşamba.
Şu renkleri daha mı iyi? Aa bu daha güzel. <laughs> Bu da aynı. Ay bu ne? Ay. Şimdi alabileceğimiz her şeyi aldık yani. Bir tek Oxxo'ya bakmadık. Oxxo diye bir yer var ya, oraya bakalım mı son kez?
Hızlıca.
H&M'den bir şeyler aldık, parfüm aldık, Watsons'tan bir şeyler aldık, D&R'dan bir şeyler aldık. Şimdi son kez Oxxo'ya bakacağız. Ey ey. Niye hızlı olmamız lazım onu anlamadım.
Babam <laughs> birazdan alacak bizi de o yüzden.
Ne zaman? Birazdan dediğin ne kadar birazdan?
Bir 15 dakikaya biter herhalde.
Millette para kalmamış, kimse yok. Bizde de kalmadı bugünden sonra. Annesine Oxxo'ya gidiyoruz. Hadi gelin. Ben buraya giderken kendimi Çin gibi hissediyorum çünkü Oxxo diye isim oluştu. Selam abi. Verdiğimiz dolarları, verdiğimiz euroları söyle söyle. Annem çok mutsuz. Niye mutsuzsun?
İstediğim bir ürünü bulamadım.
Evet, annem istediği hiçbir şey bulamadı. Bütün gece benim alışverişimi izledi. Kadıncağız bir tane bir şey almak istedi, onu da bulamadı. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan eve gideceğiz. Eve gittiğimde vlog bitmeyecek. Aldığım şeyleri deneyeceğiz birlikte. Bir de birlikte aldığım şeyleri yiyeceğiz. Yani bakım ürünlerini deneriz. Aldığım şeyleri, kıyafet olanları giyeriz. Konuşamadım. Türkçem bozuldu gezmekten. Artık eve gitmem lazım. Öyle yani eve gideceğim. Sonra bu aldığımız şeyleri deneriz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve size tabii ki aldıklarımı göstereceğim. Daha çok bakım ürünlü bir alışveriş oldu. Tabii ki okul içinde birkaç tane ihtiyacım vardı. Onları da aldık. Bu arada odamı yeniledim ama oda yenileme vlog gelecek. O yüzden her yerini göstermiyorum ama şuradaki ışıklardan anlıyorsunuz. Okul için bir sürü ihtiyacım vardı. Sadece bunları bulabildim. Evet, başlıyoruz. Önce Watsons alışverişimle başlayacağım. Watsons'tan arkadaşlar ben ilk olarak bir tane Saç ürünü aldım böyle. Bunu ben TikTok'ta görüyordum sürekli arkadaşlar. Böyle bunu duşta sürüyorsunuz. Dur açacağım, açamadım. Tırtıklı buraları, tamam mı? Duşta böyle şampuanı böyle böyle saçınıza yapıyorsunuz ve saçı gürleştiriyormuş. Saçı böyle saç derisi masaj aleti diye geçiyor. Adı biraz farklı ama çok hoşuma gitti dizaynı. Bir de TikTok'ta çok gördüm. TikTok'ta zaten ne görsem alıyorum. Evet, bunu aldım. 120 liraydı bu. Yani plastik bir parça için fazla ama işte. Bu set de yine saçla ilgili. Arkadaşlar benim saçlarım aslında bayağı uzadı gördüğünüz gibi. Ben biraz daha uzatıp şu kadar kestirmek istiyorum. Çünkü saçımda kat var ve ben kat olmasını istemiyorum. Dümdüz kesim istiyorum. O yüzden şu an saçımı hızlıca uzatmak istiyorum. Yine bu seti de TikTok'ta görüyordum. Büyük boylarını almak istemedim çünkü işe yarar mı yaramaz mı bilemedim. Ben de daha önce bunun şampuanı vardı bu serinin ve işe yarıyordu. Bu da 160 lira falandı galiba. Bu arada yalan olmasın, 140 da olabilir. O tarz bir şeydi. Bu şampuanı bu duş öncesi saç diplerine sıkmalık ve duştan sonra da aynı şekilde saç diplerine sıkmalık bir sprey. Oturacağım bu arada, görünmüyorum kamerada çünkü. Bu da kremi galiba, değil mi? Evet. Bu da kremi. Bu seri aslında şey diye geçiyor. Dökülme karşıtı saç ve saç derisi bakım ürünleri olarak geçiyor bu set. Ama uzattığını ve gürleştirdiğini söylüyor herkes TikTok'ta falan. Ben de bunları böyle aldım. Uzatır umarım. Şimdi tekrar yerine koyuyorum. Annem kendine krem almış. Böyle dökülme karşıtı. Bir tane gua sha aldım. Bunu da yüzüm için aldım. Yüzüme artık masaj yapacağım. <laughs> Masaj yapmaya başlayacağım. Bunun fiyatını hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani bakmadım. 50 lira bir şeydir herhalde. Bir de Essence'in böyle bir dudak dolgunlaştırıcı gloss'unu aldım. Bu 100 lira olması lazım. Bunu da çok hatırlamıyorum ama o tarz bir fiyatta. Bu arada ben fiyatlarını söylüyorum çünkü yorumlarda herkese tek tek cevap veremem ve görüp hani beğenip almak isteyenlerin hani aklında bulunsun diye söylüyorum. Watsons alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi daha sonrasında parfüm aldım. Parfüm göstereceğim. Parfüm ben Parfüm Point'ten aldım. İzmit'te çok parfümcü yok zaten. Beymen var, bir de bu var. Good Girl aldım. Ben Good Girl'ı çok uzun zamandır istiyordum arkadaşlar. Çünkü ben bunu Bodrum'da koklamıştım. Bodrum'da çok çakmacı parfümler var. Ve bir tane çakmacı öylesine girdik annemle. Parfümlere bakıyoruz. Kadın ısrarla koluma sıktı ve tüm gün kaldı kokusu ve çakmaydı parfüm. Bunun çakmasıydı. Ben de çakma almayı desteklemiyorum. Çünkü adam uğraşmış parfüm yapmış. Sen yani küfreder gibi çakmasını alıyorsun. O yüzden çakma almak istemedim. Ve 3600 TL'ye, 3640 TL'ye bunun aldım. Ama bu en büyük boyu bu arada. Bunun bir küçüğü 2600 TL. Eğer siz deneme amaçlı alacaksanız küçüğünü alın. Ben de küçüğünü alacaktım ama kadın bunu verdi. O yüzden hayır diyemedim. Görünümü çok güzel. Yani şunu odana şöyle bittikten sonra bile koyarsın. Ben bunun görünüşünü de çok seviyorum. Kokusu da arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Ben parfüm çok severim. Bunun kokusu temiz, çiçeksi, biraz da böyle şekerli bir koku.
Miss Dior'a benziyor bu arada kokusu, şakasız. Ama bu koku durdukça daha güzelleşiyor ve çok kalıcı bir parfüm. Carolina'nın parfümü. Tom Ford'un yani galiba parfümü. Tam bilmiyorum ama Good Girl diye geçiyor. Bunun lacivert olanı çok ünlü aslında. Bu pembe olan her yerde yok. Ben de zor buldum. Görünümü çok hoşuma gitti. Bu şekilde bunu da almak istedim. Bunun yanında verdikleri tarak da şu şekilde bir tarak. Bunu okula götüreceğim. Yani gene hediye vermeleri hoş bir şey bu arada. Sephora'da 100 bin liralık alışveriş de yapsan tester vermiyorlar. O yüzden hediye vermeleri hoşuma gitti. Böyle bambu tarakmış bu. Hazır saç için bir sürü ürün almışken bunu da kullanırım. Güzel bu arada. Okula götüreceğim ben bunu. Beğendim bu arada. Güzel yani. Daha sonrasında H&M alışverişim var. H&M alışverişim toplam 2300 küsür tuttu. Öncelikle bir tane pantolon aldım. Bunu birazdan birlikte deneyeceğiz. Bu pantolonun fiyatı arkadaşlar 860 lira. Bu arada artık fiyatlar böyle. Hani daha alışverişe gitmediyseniz söyleyeyim. Bir pantolon 800-900 liradan aşağı imkansız bulmanız. Aynı şekilde tişörtlerde 400-500 lira. O da H&M'de yani. Diğer markaların, Bershka'nın, Zara'nın daha pahalı. Gerçi H&M eskiden Bershka'nın falan bir alt segmenti diye düşünüyordum ben. Ama şu an fiyatları full aynı. H&M'deki kot pantolon bu şekilde. Ben bunun kalıbını çok beğendim. Ben böyle bol şeylere bayılıyorum. Bunun beli falan tam oturdu. 32 beden aldım ben. Birazdan beraber deneyeceğiz bunu. Üstümde de göstereceğim. Modelin adı yazmıyor. Yani normal mom jean herhalde bir kot pantolon. Ben zaten düşük bel giymeyi sevmiyorum. Daha sonrasında bir tane tişört aldım. Benim tişört kıtlığım var evde. Gerçekten tişört bulamıyorum giymek için. Bunu da etiketini koparayım. Bu da 420 liraymış arkadaşlar. Ben bu önündeki detayı çok beğendim. Neden bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Normalde böyle parlak şeyleri severim zaten ama bu böyle ayrı bir hoşuma gitti. Biraz uzun bir tişört ama oversize, yani böyle pantolon üstünde giymek için falan çok güzel. Böyle. Benim yine çok hoşuma giden bir tişört. Bunu da deneyeceğiz birlikte. Bir tane tırnak aldım. Bu tırnağın fiyatı 240 lira. Şöyle ki benim okulumdan dolayı ben protez tırnak yaptıramıyorum. Bunu hafta sonları falan takarım diye düşündüm. Hazır spooky sezon geliyor, yani Cadılar Bayramı. O yüzden Cadılar Bayramı'nda bunları takacağım. Bence çok tatlı yani, dehşet güzel. Çok beğendim. Böyle örümcekli falan çok tatlı. Bunları öyle beğendiğim için aldım. Daha sonrasında bir tane H&M'den son olarak sweatshirt aldım. H&M'den aldığım sweatshirt'ü de birazdan beraber deneriz. Bu böyle parlak bir sweatshirt. TikTok'ta önünüze çıkıyor mu bilmiyorum. Bir tane Kültür diye bir marka var İngiltere'de. Culture diye yazılıyor. Onun böyle parlak taşlı bir sweatshirt var. Sürekli TikTok'ta önüme çıkıyor. Gittim sitesinden bakayım dedim, 300 dolar. Yani 8500 lira falan galiba. Ben de hani Tabii ki 8500 liraya bir sweatshirt'e vermek istemedim ve 800 liraya bayağı benzerini, muadilini H&M'de buldum. Ya bilmiyorum, herkesin beğeneceği bir model değil bence ama benim cidden çok hoşuma gitti parıltılı falan olması. Dediğim gibi parıltılı şeyleri, taşlı şeyleri çok seviyorum. Bunu da beraber birazdan deneriz zaten. Kalıbı falan da hoşuma gitti. Rengi de hoşuma gitti. Kapşonlu zaten. Bunun da fiyatı 830 lira. Bence yine şu an şu devirde uygun yani. Gene pahalı tabii ki ama her şey çok pahalı. Son olarak D&R alışverişim var. D&R'dan bir tane ajanda aldım. Ben bu ajandaya bütün ders çalışma planlarımı yazacağım. Ajandayı hiç beğenmedim bu arada ama başka yoktu. O yüzden bunu almak zorunda kaldım. Ajandanın içi bu şekilde böyle günlere ayrılıyor. Bu şekilde yazıyorsunuz. Ben de aynadan bakıyorum bir yandan. Yani çok güzel mi? Tabii ki değil ama mecbur dediğim gibi başka yoktu. O yüzden bunu aldım. İşimi görür en azından yani. İdare eden bir ajanda. Bunu ben okuldaki hocalara her hafta götüreceğim. Daha sonrasında iki tane de kalem aldım. Ben yine uçlu kalemimi kaybettim. Hep kaybediyorum. O yüzden bir tane uçlu kalem aldım. Rotring. Bu ajanda 120 liraydı galiba. Bu Rotring 50 lira diye hatırlıyorum. 50 ya da 60'tır. Bu da 40 liraydı. Normal klasik tükenmez kalem lazım oluyor. Hocalar istiyor falan fiso. Aldım bunu da. <laughs> Evet. Böyle kalem ve defterimiz de bu şekilde. Şimdi ben aldıklarımı giyeceğim ve size göstereceğim. Çünkü çok merak ediyorum. Hemen giyelim. Evet, pantolon ve tişörtü giydim. Size de böyle göstereyim dedim. Pantolonun beli falan çok güzel. Sadece biraz altı böyle bol. İspanyol paça. Üstte bu şekilde oversize. Ben çok beğendim. Bu ikisini beraber giyer miyim bilmiyorum. Biraz garip durdular ama böyle. Bu tişörtü büyük ihtimalle taytın üstüne giyerim. Bu kotu da dar şeylerin altına giyerim. Ama onun dışında çok beğendim. Şimdi sweatshirt'ü giyeceğiz. Evet, bunu da giyiyoruz. Ya bence çok tatlı oldu. Ne dersiniz? Ben sweatshirt'e bayıldım bu arada. Cidden çok hoşuma gitti. Hatta yarın okula giderken formanın üstüne giyeceğim direkt. Böyle duruyor. Arkasında bir şey yok. Tada! Evet arkadaşlar, aldıklarımı da giyip size gösterdiğime göre bu videonun sonuna geldik artık. Ben de zaten birazdan duşa girip sonrasında ders çalışıp uyuyacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Odamı da biraz spoiler veriyorum ama olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Açıklamalar kısmından diğer sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Bay bay.